Evet, ziyaretlerimiz kapsamında sedeme inşaat ve çapanlar inşaat malzemeleri yetkilisi çok kıymetli kardeşim. Bu anla çapan beyefendiyi bugün ziyaret ettik. Aynı zamanda abileri Ali Çapan beyefendiyi ziyaret ettik. Kendine plaket takdim etmek buradayız. Buradaki geliş amacımız kendileri en Elazığ'da çimento fabrikası ve Seza çimento fabrikasının Elazığ'da ilimizdeki satış bilincileri. Bu başarılarından dolayı ben gerçekten Çinetme Sanayi Odası başkanları olarak kendilerini tebrik ediyorum ve bu başarılarının daha da yükselmelerde, kendilerinden temel ediyor. Yapmış olduğu çalışmalardan dolayı da ben odam ve şahsımla da kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim. Evet. Çok teşekkür ederiz. İyi dilekleriniz için. Ayaklarınızda sağlık başkanım. Bizler de el adı olsun. Doğu Anadolu ve Anadolu bölgesinde toptan çimento satışı olarak hizmet sunmaktayız. Ee, Allah'ın izniyle kaç yıldır el adı çimento, serdar da toptan çimento olarak satış birinciliğimiz devam ediyor. İnşallah bundan sonra da hizmetlerimize, gayretlerimize devam edeceğiz. Sizin ellerinize ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık şeref verdiniz. Teşekkür ederim. Demek ki diyorum sağ olun var ona.